Kriptos kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet dostlarım, birkaç gündür yayınlarımız biraz, biraz aksamaya uğruyor. Farkındayım. Bir iki gün daha böyle gidebilir. Sizlerden e, beni e, affetmenizi rica ediyorum bu konuda. Ve sizlere de bir video çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki Powell konuştu. E, aynı zamanda aylık kapanış geldi. Şubat ayı geldi. Piyasalar hala bir hareketleniyor, bir stabil gidiyor, bir düşüyor. Bu şekilde devam ediyor. Bunlar nasıl olacak? Benim genel yol, yol haritam nasıl? Neleri takip ediyorum? Nelere dikkat ediyorum? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Rica ediyorum sizden bu video daha fazla kitleye ulaşması için şu an durdurup videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Aynı zamanda yine soru ve görüşlerinizi de yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde de destek olabilirsiniz dostlar. Aynı zamanda yine açıklamalarda da ücretsiz Telegram grubumuz mevcuttur. Gelip aramıza katılıp paylaşılan içeriklerden ve haberlerden haberdar olabilirsiniz dostlar. Evet, dediğim gibi bu videoda kısa vadeli bir analiz yapmayacağım ama lütfen çıkmayın. Her saniyesi, her saniyesi, her salisesi çok önemli bir video olacak arkadaşlar. Özellikle tüm altcoin yatırımcıları bir buçuk x'e mi alıyorsunuz, bir nokta beş x'e, üç x'e mi alıyorsunuz, iki x'e mi alıyorsunuz? Alın ama bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Doğaçlama anlatım yapıyorum ben bildiğiniz gibi videolarda. O yüzden dilimiz sürtüşebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Aylık kapanışa baktığımız zaman aylık kapanış gönül isterdi ki arkadaşlar iğneyi de yutsun. Yani yüz dokuz K'larda gelsin kabaca. Fakat yine yutan bir mum geldi. R S I yetmişin üzerinde. Bununla birlikte çizgi grafiğine baktığımız zaman gördüğünüz gibi yukarı bullish run işareti verdi tekrardan. Yani şöyle düşünün, bakın. Bitcoin geliyor, bakın burada Bitcoin şöyle anlatayım. Geliyor geliyor stabilliyor ve bullish run işaretini yani yukarı kaldırıyor. Bakın şu çizgileri görüyorsunuz değil mi? Ha, yukarı kaldırıyor, geçiyor ve devam ediyor. Şurada bir dinleniyor ve tekrardan gidiyor. Dinleniyor dinleniyor yani tıpkı şuradaki gibi, bakın şuradaki gibi, bakın şuradaki gibi burada hareket yapıyor. Daha sonrasında şu hareketi veriyor. Yani şu hareketi veriyor. Dinleniyor. Bakın dinleniyor. Bullish run veriyor. Şimdi burada da dinlendi ve bence bullish run vermeye devam edecek yukarı yönlü. Hocam e, sen ne diyorsun? Altcoin'ler hal perişan dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ben de dahil olmak üzere eminim ki bu videoyu izleyenlerin çoğu Bitcoin yatırımcısı değil. Ama arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Bitcoin bizim yakıtımızdır. Bitcoin bizim direksiyonumuzdur. Yani yakıtı olmayan bir araba gidebilir mi arkadaşlar? Gidemez. Dolayısıyla Bitcoin'in yukarı yönlü gitmesi demek her halükarda altcoin'ler için pozitiftir. Çok kısa vadeli, çok sığ düşünüyorsunuz. Yani eminim, anlıyorum, birçoğunuz belki yüzde kırk zarardasınızdır, yüzde altmış zararda olan var, elli elli olan var.
Karı çok ufak olan var. Anlıyorum, sıkıldınız da senelerdir belki bunun yatırımını yapıyorsunuz. Belki aylardır bu işi bekliyorsunuz. Anlıyorum da. Fakat arkadaşlar maalesef işte trenden birçok kişi atılmadan bu sistem patlamaz, patlamıyor da. Trump vesilesiyle çok fazla giren oldu. Bakın Trump aslında bizim için çok güzel bir likitte kaynağıdır ve seçilmesi de gerçekten çok iyi oldu. Ama aynı zamanda yaşanan bu çok birçok sıkıntı da bundan kaynaklı ve bunun gibi şeylerden kaynaklı. Kripto kimsesizliği sever. Kripto sessizliği sever. Bitcoin sessizliği sever arkadaşlar. Altcoin'lerdeki büyük X yazılmasının en büyük sebebi bilinmezlikti. Şu an çok fazla biliniyor. Ha ben büyük X beklemiyorum anlamına sakın getirmeyin. Bakın bu cümleyi sakın getirmeyin. Sadece işte bazı kişileri trenden atamadıkları için baskılamaya devam ediyorlar ve trene sürekli yeni insanlar katılmak istiyor. Yani yeni insanlar sürekli tanıyor. İşte düşünsene abicim, Trump yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı kripto çıkardı. Yani bu yaptığı güzel aslında bize likitte kaynağı oluyor ve gerçekten önümüzdeki bullish run'da, yani alt boğa sezonunda bunun kaymağını çok güzel yiyeceğiz. Ama maalesef işte baskılanmalar devam ediyor. Fear Greed indeksimiz var bizim biliyorsunuz ki dostlar. Bakın Fear Greed indeksi takip edin. Çok saçma bir Fear Greed indekse sahibiz şu an. Neden biliyor musun? Çünkü dostlarım zaten aslında şöyle söyleyeyim. Kriptonun geneli bu şekildedir. Yani üç düşüş olsun ana bacı söver. iki yükseliş olsun yüzde beş cebine para koy güler. Tamam mı? Kriptonun genel mecrası, camiası bu. Ama bu kripto ile alakalı bir durum değil. Bu tamamen kumar bilincinde olan insanlarla alakalı bir durum. Yani kumar da böyledir. Senden parayı alır alır al der, birazcık ağzına bal çalar, hemen mutlu olursun. Yani bu, bu, bu değil. Tamam mı? Ee, hemen roketler atmaya başlanır. Yani dün mesela yükseldik, birkaç gündür yükseliyoruz mesela. Altcoin'ler de cafcaflandı Ethereum'la birlikte biliyorsunuz ki. Hemen roketler atılmaya başlandı. E şimdi aynı kişiler ana bacı sövüyor. Ya kardeşim bir tutarlı ol yani. Hemen öyle yüzde üç yükseliş görünce roket atma yani. Bir sakin ol. Bakın yükselişte de sakin olun, düşüşte de sakin olun arkadaşlar. Eminim biliyorum birçoğunuzun yüzde otuz yüzde kırk zararı var. Fakat arkadaşlar senin on x, yirmi x, otuz x yazmayı beklediğin bir konumda yüzde yirmi, yüzde otuz büyük bir rakam değil. Zaten sen bakın her zaman yayında da şurada da burada da size söylediğim bir şey var. Bir, buraya riskli yatırımdır burası. Asla full böyle all in giriş yapmayacaksın. İki, attığın paranın bir kere yüzde ellisini net yok sayacaksın. E, yok saydın diyelim sen yüzde ellisini. Diyelim ki ben beş K ile başladım ama ben iki buçuk K düşüyorum. Bak benim içeride iki buçuk K'm var, beş K'm yok. yüzde otuz düştüğünde ben tribe girmem. İnsan beyni bu şekilde çalışır arkadaşlar. Şartlanmış, Pavlov'un şartlanmış köpeği diye bir şey vardır. Kendini şartlamak çok önemli bir şey. Dolayısıyla burada da ha anlıyorum belki başta yanlış girdin. Yani belki başta sana bunu anlatan biri olmadı. Ee, seni gazladılar. Bu böyle fenomenler de çok fazla var. Bunun farkındayım. Yapacak bir şey yok abi. Doğrusunu öğrendin şu anda, rahat olacaksın. Ha olamadığın konumda da nasıl diyeyim? Mesela diyelim ki ee, Benim elli bin dolar param var ve şu an buraya attım. yüzde ellisi düştü, yirmi beş bin dolar kaldı. Doğru mu? Günün birinde o yüzde elli toparlanır abi. yüzde elli bizim piyasalarda hiçbir şey arkadaşlar. Ya doğru coinlerdeysen bu arada parantez içinden onu söyleyeyim. Yani gidip e, M X C'den şuradan buradan rug pull'luk coinlerin içine atlamışsan geçmiş olsun. O ayrı bir durum ama doğru coinlerdeysen, düzgün coinlerdeysen o elli bin dolar, otuz bin dolar senin için yüksek. Yani ciddi bir miktarla giriş yapanlar için söylüyorum. Kendi için önemli bir miktarla. Diyelim ki elli bin dolar benim için önemli bir miktar ve ben allem ettim, gullem ettim, salaklık yaptım ve girdim. Tamam ben. yüzde elli düştü şu anda veya yüzde kırk, yüzde otuz. Diyelim ki toparladı. Tamam mı? Toparladı. Çık abi. Çık. O elli bin orada tutma. Bir daha düşebilir çünkü. Anlatabildim mi ne demek istediğim? Yani bizim için önemli olan psikolojik savaştır arkadaşlar. Manipülasyondur. Ve bu manipülasyona, psikolojik savaşa düşmemek için bu şekilde güzel davranmamız gerekiyor. Bilinçli davranmamız gerekiyor. Yani diyelim ki elli bin doların yerine geldi. Tamam çık abicim. Seni riske atmayacak para yirmi bin mi? yirmi bin kalsın. otuzu çık. Bu şekilde davran. Yani şemsiyenin sadece yukarı açılmasını görme. Aşağı açıldığını da gör. Tamam. Ama maalesef ben eminim birçoğunuz zararı toparlanıyor. Tamam mı? Ve satmıyorsunuz. Yani riski hala aynı tutuyorsunuz. Arkadaşlar risk oranı çok önemli bizim piyasalarda. Şimdi Bitcoin'de ben pozitifim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Altcoin'lere bakalım. Tamam mı? Altcoin'lere bakalım. Yani bizim altcoin için göstergemiz Total üçe bakalım. Ve daha doğrusu arkadaşlar hem Total üç hem Others dominasyona falan bakacağız. Şimdi dostlar Total üçte bakın şöyle bir grafik var. Şu anda hala grafik aktif. bir trilyon yüz yirmi bin dolarların üstünde Total üç patlamaya başlar yukarı yönlü. Bu rakamı takip etmek lazım. Bununla birlikte bakın total grafikte, yani total market cap'te yine şöyle pozitif bir grafik var. Çok doji kapatıyor, çalışmıyor farkındayım. Lakin üç trilyon yedi yüzlerin üstüne kapanışlar bizi beş trilyon dolarlara kadar taşıyacaktır. Bunun da bilincinde olun arkadaşlar. Dominasyon dostlar haftalıkta yine gördüğünüz gibi bakın çok önemli bir kritik bir noktada. Burada artık bu hafta doji kapatır döner mi bilmiyorum. Lakin ikinci retestine gidiyor ve arkadaşlar üstüne kapatamazsa, yani şöyle altmışlara çok fazla geçemezse bu da çakılmaya yavaş yavaş başlayacaktır diye düşünüyorum. otuz dominasyonda size birkaç gün önce bir videoda anlattığım bir şey vardı. Bakın burada bir W formasyonu oluşuyor arkadaşlar. Bu formasyon henüz çalışmış bir formasyon değil. Lakin çalışırsa piyasalara kan ağlatır. Bunun da bilincinde olun. dört otuz beşlerin üstüne kapanırsa arkadaşlar formasyon aktif demektir. Haftalık grafiktir ve çok dikkat edilmesi gereken bir sistemdir bu. Ta yukarılara kadar beş ellilere kadar tırmanabilir. Böyle bir durumda hem Bitcoin hem altcoin'lerin içinden geçerler arkadaşlar. iki iki daha dört. Ben olacağına inanmıyorum ama olma ihtimaline karşı da her zaman kendinizi güvende tutun arkadaşlar. Bakın bu da kulağınıza küpe olsun. Şimdi bunu deyince şöyle bir kafada soru işareti oluşuyor. Hocam zarardayım, daha fazla düşer aman satayım. Hayır bak.
Benim dediğimi iyi anla. dört otuz beş üstüne kapanmadan çalışmış bir formasyon yok. Bak yok. Var ama çalışmadı şu anda. Herhangi bir çalışmışlığı yok. Şu anda eminim ki inşallah, inanıyorum ki üç yetmişler kırılır ve formasyon bozulur. Biz de rahata ereriz arkadaşlar. Sadece kulağınıza bir noktada küpe olsun bu anlattım. Bununla birlikte dolar endeksi gevşiyor arkadaşlar. Dolar endeksine size bir grafik çizmiştim. Bakın dolar endeksinin grafiği şu şekilde. Ee, bunu ister ekran görüntüsü alın, ister, ister bir şey alın. yüz dokuz yüz sekiz bölgesi çok fazla geçirmediği sürece düşüş yönüne hareket edebilir. Bakalım pazartesi, e, salı, çarşamba hafta içi kabaca nasıl hareket edecek göreceğiz dostlar. E, bu da bizim için önemli. Ethereum Bitcoin paritesine geldiğimiz zaman Ethereum Bitcoin paritesi aylıkta haftalıkta çok dipte arkadaşlar. Bakın trend üstüne daha önce bakın burada trendde e, alt, alt boğa başlıyor. Bakın trendde alt boğa başlıyor. Şu anda da hemen hemen o trendlerde bu arada. Yani bir şeyler artık başlamalı arkadaşlar. Ne zaman başlar ne eder bilmiyorum. Şubat ayı benim için çok önemli. Şubat ayını takip edeceğim. Ee, Şubat ayında inşallah bir şeyler başlar diye ümit ediyorum artık. Bakın bir analiz yok. Analizleri anlatıyoruz zaten. Bu bir ümittir. İnşallah başlar. Biz de siz de rahatlarız diye düşünüyorum. Ethereum çok fazla Ichimoku bulutunu deniyor ve red yiyor. Umarım artık red yemez. Ve arkadaşlar bakın şöyle bir daralan bir grafiğimiz yukarı yönlü çalıştırırsa iyi olur. E, destek dirençleri görüyorsunuz. Özellikle üç bin üç yüz dolarların üstünde kaldığı sürece grafik pozitiftir. Hedef de beş bin dolarlardır arkadaşlar. Umarım bu harekette bize sağlatır. Bununla birlikte dostlar bakın alt boğa gelecek mi, alt boğa gelmeyecek mi? Şunu da anlatayım. Bakın arkadaşlar her videoda olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Canlı yayında da yeni kişiler olabilir diye çünkü aramızda. Bu arada sizlerden ricam daha fazla kişiye ulaşması için ve emeklerimizin karşılığı için videoyu buraya kadar hala beğenmeseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve açıklamalardaki ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda dipnot bir reklam arası girelim. <laughs> Yok işin şakası bir yana birebir özel gruplarımız vesaire de vardır biliyorsunuz ki dostlar. Hem birebir canlı bağlantılı eğitim, hem orta vadeli spot piyasa alsat grubu, hem vadeli işlemler grubu ki yüzde yetmiş civarında bir başarı oranımız var vadeli işlemler grubunda da. Hem de çok güzel bir altcoin sepetini sizlerle paylaşıyoruz birebir özel grupta. Aynı zamanda risk yönetimini ve piyasada nasıl hareket edilmesi gerektiğini elimizden geldiğince anlatıyoruz. Bu sürecinde attığımız adımlardan, hamlelerden haberdar ediyoruz. Yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi kapsamında olmamakla birlikte aramıza katılmak için arkadaşlar yine açıklamalardaki ücretsiz Telegram grubundan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şu anda da tüm yeni katılımcılara özel yüzde elli indirimdedir arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Özellikle piyasada yeniyseniz arkadaşlar. Çünkü yeni arkadaşlar tek başına hareket edince, bilinçsizce daha doğrusu hareket edince ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Bu tarz şeylerden kendinizi korumak sizin elinizde dostlar.
Şimdi burada bir, iki, yani şurayı es geçiyorum arkadaşlar. on biri es geçiyorum. on üç, on yedi ve yirmi bir boğası var. Kardeşim bunda her halükarda alt boğa yaşanmış mı? Yaşanmış. O zaman burada niye yaşanmasın? Yani bana mantıksız geliyor arkadaşlar. Bana mantıksız geliyor. Belirli başlı bir baskılama sonrasında en azından bir şeyler yaşandıktan sonra bu piyasa ayı sezonuna girmeli diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Şu an herhangi bir şekilde stres yapmıyorum. Beklemeye devam ediyorum. E, yol haritam bu. Takip ettiğim şeyler bunlar. E, yayınlarda da yine ekstra bir şeyler olursa anlatıyoruz. Bu yüzden abone olup bildirim zilini tüm yapmayı unutmayın. E, durum bu arkadaşlar. Videomuza bakalım. E, on üç dakikalık bir video olmuş. Başka düşünüyorum anlatmam gereken bir şey var mı diye. Birçok şeye değindik. Biraz hızlı değinmiş olabilirim. Kafa karışmış olabilir. Videoyu baştan sarıp izlerseniz arkadaşlar kafanız rahatlar. Ee, şu anlık ben dediğim gibi bunları takip ediyorum. Herhangi bir başka bir şeyi takip etmiyorum arkadaşlar. Ee, umuyorum ki, umuyorum ki bir an önce piyasa pozitife döner. Umuyorum ki, umuyorum ki bir an önce sizler de bizler de kâr ederiz. Umuyorum ki kafamız rahatlar arkadaşlar. Yani ee, çok baskıladılar. Bunun farkındayım. Çok baskıladılar. Ee, böyle olmalı mıydı bilmiyorum ama böyle oluyor arkadaşlar. Yani daha önce de boğa sezonlarında da tamam bu kadar şiddetli bir baskı görmesek de piyasa baskılanıyordu arkadaşlar. iki iki daha dört. Fakat her geçen gün bu işin bilinirliği arttıkça bu iş daha fazla baskılanmaya devam edecek. Yani bunu şey olarak anlamayın. Hani abi sürekli bir, e, bilinirliği, bilinirleşecek sonuçta. O zaman hiç alt boğa yaşamayacağız. Hayır, bu şekilde değil. Bana göre bir noktada e, o fişeği verecekler. Onu da iki bin yirmi beş tarihi olması lazım arkadaşlar. Yani bütün analizler bunu gösteriyor. Aksi olabilir mi? Olabilir tabii ki dostlar. Yani sabah çıkıp trafik kazasından ölmeyeceğinin hiçbirimizin garantisi yok değil mi arkadaşlar? Bu da bu şekilde. Yani hiçbir şeyin garantisi olmadığı bir dünyada buraya garantice yorum yapabilmek ve garantice her zaman yükselecekmişçesine yatırım yapmak bana göre mantıksızdır. Riskinizi doğru ayarlayın. Stratejinizi doğru ayarlayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu sezon sonunda hepimiz mutlu bir biçimde ayrılırız. Bu videoda yer alanlar yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bir sonraki videoda veya yayınlarda görüşmek üzere dostlarım. Bay bay arkadaşlar.